Çok güzel oynadın. Devam, tamam. Üçte daha iyisin, dörtte daha iyi olacak. Çak.
Ee, baktım ben burada çıkmış olan nerede o yemi. Aa bir baktım siz varsınız. Yanında bir hatun var. Sonra biz restorana bizimle kaldınız. Acıkmış bizim midemize yapışmış, midemize yapışmış. Açlıktan ölüyoruz. İşte kalk kalk kalk. Nazar varmış. Ee, baktım elimize gelirse acıklı girdik restorana.
Sus.
Elif! Elif!
Zafer Bey. Yok. Recep her yere bakıyor.
Garaja baktın mı?
Bakmadım.
Koş garaja bak, koş, koş. Dolap yok mu?
Yok yok yok.
Siz beni çıldırtacaksınız, siz beni delirteceksiniz ya.
Zafer'cim, torunum nerede?
Bravo Belma, benim torunum nerede? Çok güzel. Yahu Belma, bu çocuk, çocuk eşya değil bu çocuk. Bu çakmak değil, bu uzaktan kumanda değil. Aa, az önce şuraya koymuştum, şimdi yok, kaybolmuş. Allah Allah, delireceğim ya. Elif!
Zafer. Bu çocuğu biri kaçırmış olmasın sakın.
Belma, Zafer doğru sözün torununu kaçıracak yürek kimsede yok. Varsa bile o yürek bundan sonra atmaz.
Dayım Ada abla artık gelmeyecek dedi.
Ee, başka ne dedi dayı?
Ben de Ada ablamı özledim.
Sen de Ada ablanı görmek için bagaja saklandın değil mi?
Hı hı.
Ay, nasıl da tatlı bir şey. Kıyamam sana ya. Karnın aç mı? Bir şeyler vereyim mi sana?
Hı hı. Ama önce arabayı yıkayalım.
Bak şöyle yapalım. Önce sizinkilere haber verelim. Merak etmişlerdir çünkü, tamam mı? Değil mi?
Evet.
Tamam ama önce arabayı yıkayalım.
Bak şuna.
Hadi yıkayalım Aslan abisi.
Hadi.
Hadi.
Ne dedik hadi.
Hadi.
Şimdi ben susacağım. Sen konuşacaksın. Tamam mı? Evet. Anlat. Dinliyorum.
Bora Beyciğim, e, anlatmıştım zaten. Yani ekstra şu an anlatacak bir şeyim yok. Bu, olan bu. Yani biz acıkmıştık, açtık. Tuğçe Hanım'la gittik restorana, bir baktık ki aa siz oradasınız. Allah'ın işi işte, bir baktık oradasınız. Ee, Fulya Hanım'ın da şöyle oldu. Benim damarıma bastı. O Fulya benim damarıma bastı. Beni sinir etti. Benim tepemin tasını attırdı. Ben o yüzden böyle deli kuvveti geldi. Ondan öyle oldu. Ben yani ayıp oldu tabii ama yapacak bir şey yok artık. Olan oldu.
Hepsi tesadüftü yani, öyle mi?
Evet.
Tesadüfen o mekana geldiniz. Sen Fulya'nın üzerine atladın, Fulya'ya rezil olduk. Restorana, restorandaki insanlara, restoranın sahibine hepsine rezil olduk. Ama hiçbiri kasti değildi. Hepsi ufak bir delilikti. Öyle mi? Bu mu? Bu mu senin cevabın Ada? Senin cevabın bu mu Ada? Evet. Bu. Eyvallah.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey orada nasıl göründüğünün farkındayım. Ama ortada yemin ederim büyük bir yanlış anlaşılma var Bora Bey. Hem ben deli değilim. Deli değilim ben. Ben örnek olarak verdim. Misalen diyorum yani. Bora Bey.
Tamam Ada. Yorma kendini. Deliymişsin, değilmişsin, akıllıymışsın, yanlış anlaşılmaymış, uçmaymış, kaçmaymış benim umurumda değil, tamam mı? Çünkü ben seninle ne yapacağıma karar verdim.
Aa, hayır, hayır. Bora Bey telefonunuz. Telefonunuz çalıyor Bora Bey, açın. Önemli olabilir. Telefonunuza bakın bence. Bırakın onu.
Efendim anne.
Efendim teyze.
Elif evden kaçtı.
Ne?
Ada, Elif burada. Kaçıp bize gelmiş.
Ne?
Elif evden kaçmış.
He ya bizdeymiş.
Ne?
Vallahi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.